Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ben bugün şimdi size yedinci sınıfların çokgenler konusunu anlatacağım. İlk olarak bak gördüğümüz gibi düzgün çokgen. Şimdi düzgün çokgen ne demek? Kenar uzunlukları ve açıları eşit olan çokgenlerdir. Örnek olarak verecek olursak mesela bir tane üçgenimiz olsun bizim. Eğer bu üçgenin bütün kenar uzunlukları eşitse biz bunu daha önceden görmüştük. Buna ne denir? Eşkenar üçgen denir. Eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgenin hem bütün kenarları birbirine eşit hem de açılarının hepsi kaç derecedir? altmış derecedir. O yüzden bu nedir? Düzgün bir üçgendir. Eğer sen üçgenini bu şekilde çizersen bu da bir üçgendir. Ama uzunlukları birbirine nedir? Eşit değildir. O yüzden bunlar ne olmaz? Düzgün çokgenler olmaz. Şimdi bir diğer ifademiz çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Şimdi ben bir çokgene isim vereceksem, atıyorum bir tane kaç kenarlı bu? Çizdik. bir, iki, üç, dört kenar. dört kenarlı olduğunda ve eşit olduğunda biz buna ne diyoruz? Kare diyoruz değil mi? dört kenarlı olduğu için. Atıyorum şimdi beş kenarlı olsa şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane köşesi var değil mi bunu saydığımızda? O zaman biz buna ne diyeceğiz? Beşgen diyeceğiz. Bir de altıgen çizelim. Altı kenarlı bir tane yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ise bu da nedir? Altı kenarlı olduğu için altıgen deriz biz buna. Yani çokgenler aslında kenar sayılarına göre isimlerini alıyor. beş tane ise beşgen, altı tane ise altıgen, yedi tane ise de ne diyoruz? Yedigen diye isimlendiriliyor. Şimdi çokgenlerde dış açılar ifadesi var. Bir çokgenin bir dış açısı var. Hemen dışında gördüğümüz açı. Bunların iç açıları var. Bu bir düzgün çokgen var. Bütün açıları aynı. Kenar uzunlukları aynıdır. Bunların hepsi birer nedir? İç açılarıdır. Sonra biz şu ifadelere ne diyoruz? Bunlar neydi? Daha demin saydıklarımız köşegenlerdi değil mi? Bunlar da ne oluyor? Çokgenin köşegenleri oluyor. Kaç kenarlı bu çokgenimiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarlı olduğu için gene bunun adı nedir? Altıgendir. Bir diğer ifademize bakalım. Köşegen. Şimdi köşegen neydi? Daha demin gösterdim. Şurası bir köşeydi değil mi?
Şimdi ben bu köşeden çizeceğim. Bak bir köşeyle bir köşesini birleştirirsin, tamam mı? Şurayla şurayı birleştirdiğimde bunun uzunluğunun tamamına ne diyorsun? Köşegen diyorsun. Bir köşeden tekrar çizdim. Bir köşesine. Bu da ne oluyor gene? Köşegen oluyor. Ben atıyorum bir de şunları birleştireyim hemen. Buradan gene ne olacak? Bununla bunu birleştirdim. Bu da bir köşegendir. Bu köşeyle bu köşeyi birleştirdiğimde bu da köşegen oldu. Şu köşeyle şu köşeyi de birleştirsem bunların hepsi birer nedir? Köşegendir. Tamam mı? Köşegenler hem birbirlerine nedir? Eşittir. Hepsi aynı uzunluktadır. Bir diğer ifademize bakalım. Not demişiz. Çokgenin iç açıları toplamı her zaman hiç değişmez. üç yüz altmış derecedir. Tamam mı? Bu hiçbir zaman değişmez. Altıgen olsun, yedigen olsun, sekizgen olsun, üçgen olsun. Hepsinde nedir? Dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Şimdi üçgenin iç açılarının toplamının kaç derece olduğunu biliyoruz biz. Üçgenimizi biliyoruz. yüz seksen derecedir değil mi? Bir üçgenin iç açıları toplamı. Şimdi bu bilgiyi kullanarak aşağıda düzgün çokgenlerin iç açılarını hesaplayalım. Şimdi bize birkaç tane ne verdi? Düzgün çokgenler vermiş. İlk ifademiz dört kenarlı olduğu için kare diyoruz. Beş kenarlı olduğu için beşgen, altı kenarlı olduğu için altıgen dedik değil mi? Şimdi ben bir kareden kaç tane üçgen oluşacağını nasıl hesaplarım? Şimdi bir köşesiyle bir köşesini birleştiriyorum gene. Şu köşeyle şu köşeyi birleştirdim. Hop. Burada bir tane burada bir üçgen. Şu bizim üçgenimiz. Bak üçgen. Bir de şurada ikinci bir tane daha neyin oluşuyor? Üçgenin oluşuyor. Yani bir kareden kaç tane üçgen çıkıyor? İki tane çıkıyor. Sen üçgenin daha demin söyledik iç açıların toplamı kaç dereceydi? yüz seksen dereceydi. İki tane üçgen varsa bir tanesi yüz seksen ise yüz seksen artı yüz seksen iki tane olduğu için iki çarpı yüz seksenden biz buradan ne bulmuş olduk? üç yüz altmış derece bulmuş olduk değil mi çarpımlarından? Şimdi beşgene gelelim. Gene birleştiriyorum bak şu köşeyle bu köşeyi birleştirdim. Bu köşeyle bu köşeyi birleştirdim. Şimdi üçgenlerimi sayıyorum. Bir tane burada var. iki tane burada var. Üçüncü de burada. Kaç tane üçgen çıktı? Üç tane üçgen. E hepsinin iç açıları yüz seksen yüz seksen değil miydi? O zaman üç tanesinin iç açısı da üç çarpı yüz seksenden kaç bulmuş oluruz? beş yüz kırk gelir. Demek ki bir beşgenin iç açıları toplamı kaç dereceymiş? beş yüz kırk. Bunu normal olarak bilgi olarak bilin ama ben size bir sonraki aşamada nereden hesapladığımızda öğreteceğim. Şimdi diğerine geçtik. Altıgenimize geçtik. Altıgenden de gene şu köşeyle şu köşeyi birleştirdim. Şurayı da birleştirdim. Ama bak iki tane üçgen var. Birincisi burada, ikincisi burada. Ortada ne var bir? Dikdörtgen değil mi? E, ne, ne yapıyorduk? Gene onun köşesinden bir köşesini birleştiriyorum. Burada da bir iki tane daha üçgen çıktı. üç, dört. Demek ki kaç tane üçgen oluşuyor? dört. Peki gene dört çarpı yüz seksenden de bunun cevabını ne bulmuş oluruz? yedi yüz yirmi. Evet, bir sonrakine geçiyoruz şimdi. Ben size şimdi daha az önce söyledim, nasıl hesaplayacağınızı anlatacağım. Bunun bir formülü var. Normal olarak beşgenin iç açılarının toplamını beş yüz kırk olarak bilin. Altıgenin iç açılarının toplamını yedi yüz yirmi olarak bilin. Ama unuttunuz, tamam mı? Ya da böyle sorularda beşgen, altıgen, yedigen demedi size. Mesela on ikigen dedi, on dörtgen dedi. Mesela bu şekilde verildiğinde de nasıl hesaplayacaksınız? Bunun bir tane formülü var. Şöyle elimizdeki formülümüz n eksi iki çarpı yüz seksen. Bu kalıptır. Tamam mı? Bunu ne yapacaksın? Bileceksin. Bu bilgi. Şimdi n dediğim buradaki n ifadesi kenar sayısıdır. Kaç kenarlı verdiyse orada geliyorsun n yerine onu yazıyorsun. Şimdi soru bize kaç kenarlı demiş? on iki kenarlı diyor. Ben de o zaman n yerine on iki yazdım. Her zaman ikiyi çıkartıyorum. Neyle çarpıyorum? yüz seksen ile çarpıyorum. on ikiden ikiyi çıkardım, ne kaldı? on kaldı. Neyle çarpıyorum? yüz seksen ile. E bir sayıyı on ile çarpmak demek yanına bir tane sıfır atmak demek. Demek ki on iki kenarlı bir çokgenin iç açıları toplamı ne geliyormuş? bin sekiz yüzden geçeriz. Bir sonrakine geldik. Şimdi verilen bir çokgenin kenar sayısını hesaplayalım. Şimdi örnek olarak düzgün bir beşgenin iç açılar toplamı kaç derecedir? Şimdi düzgün bir beşgen verdi bize. Bunun iç açılar toplamı kaç derece olduğunu biz daha demin ne yaptık? Bulduk değil mi? Kaç dereceydi? beş yüz kırk dereceydi. Biraz geriye gidersek görürüz. Bir beşgenin neymiş? İç açılar toplamı beş yüz kırk dereceymiş. Peki şimdi ben bunun neyini bulacağım? Kenar sayısını bulacağım. Yani şu kenarını hesaplayacağım. Bir tane beşgen çiziyorum şuraya.
Ne istiyorum? Ben şuradaki açısının kaç derece olduğunu hesaplayacağım. Şimdi buradaki bu düzgün olduğu için bunların hepsi birbirine eşittir. Ve bunların hepsini topladım, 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 topladım. Ne bulmuşum? beş yüz kırk bulmuşum. O zaman beş tane varsa bir, iki, üç, dört, beş. Ben de diyorum ki beş yüz kırkı beşe böldüğümde şuradaki bir tane neyini bulmuş olursun? Açısını bulmuş olursun. beşin içinde beş bir kere var. beş geldi, çıkardım. Burası sıfır oldu. dört. dördün içinde beş yoksa buraya ne atıyorduk? sıfır attık. Hop sıfır indirdik. kırkın içinde beş kaç tane var? sekiz tane. Çarptık. kırk geldi. Çıkardık. sıfır, sıfır. Demek ki beş taneden eşit böldüğümde kaç kaç geliyormuş? yüz sekiz, yüz sekiz. O zaman burası yüz sekiz derece, burası yüz sekiz derece, burası yüz sekiz. Hepsi kaç derece olmuş oldu? yüz sekiz derece olmuş oldu. Evet, şimdi sevgili öğrencilerim bunun aynısını sizler de altıgen için yapıyorsunuz. Altıgen için aynı şekilde ne yapacaksın? Bir açısını hesaplıyorsunuz. Tamam mı? Hesapla. Bu da size ödeviniz.